Kava Shipping
Çin limanı çıkışlı Kızıldeniz üzerinden İskenderun Limanı'na yeni bir konteyner hattı hizmete girdi. Anatolia Express ve Kava Shipping'in arasında yapılan anlaşmayla Qingdao Limanı'ndan yola çıkan yüz seksen iki metre uzunluğunda, otuz metre genişliğinde ve yirmi üç bin üç yüz doksan dokuz gross ton ağırlığındaki gemi Limak Port'a yanaştı. İskenderun'dan Çin'e uzanan Uzak Doğu ve Orta Doğu'yu kapsayan yeni bir deniz yolu hattı hizmete girdi. Yeni servis hattının ilk seferini gerçekleştiren Kava Shipping gemisi yükünü Limak Port İskenderun'a boşalttı. Bu önemli gelişme vesilesiyle limanda tören düzenlendi. Törene Limak Port İskenderun Limanı Genel Müdürü Gündüz Arısoy, Kava Shipping Gemi Kaptanı, Anatolia Express sahibi Mehmet Ünlü, İskenderun Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Levent Hakkı Yılmaz, İMEAK Deniz Ticaret Odası İskenderun Şube Başkanı Kemal Kutlu, MÜSİAD Hatay İl Başkanı Ahmet Akyüz ve çok sayıda davetli katıldı. Törende konuşan Limak Port İskenderun Limanı Genel Müdürü Gündüz Arısoy, başlatılan yeni hattın İskenderun'u Uzak Doğu ve Orta Doğu'ya bağlayan stratejik bir servis olduğunu belirtti.
Kava Shipping e, servisinin ilk seferi için e, hepiniz hoş geldiniz. Kava Shipping servisi Uzak Doğu ve Orta Doğu'yu Türkiye'ye, Doğu Akdeniz'e, İskenderun'a bağlayan bir servistir. Bu servis hızlı transit süresi ve uygun maliyetleriyle ithalatçı ve ihracatçılara çok önemli avantajlar sunmaktadır. İthalatçı ve ihracatçılarımızın son günlerde zorlandıkları bir dönemde böyle bir servisle Orta Doğu ve Uzak Doğu'ya kısa sürede uygun maliyetlerle bağlanabilmesi çok önemlidir. Kava Shipping servisini Türkiye'ye, limanımıza gelmesinde katkısı olan, çok büyük emeği olan Sayın Mehmet Ünlü Bey ve Sayın Burhan Bey'e, Anatolia Shipping'e çok teşekkür ediyoruz. Ve bu servisin düzenli bir şekilde bundan sonra da devamını diliyoruz. Hayırlı olsun.
Anatolia Express sahibi Mehmet Ünlü ise konuşmasında Kava Shipping'in Türkiye'ye geliş süreci üzerinde altı aydır çalıştıklarını söyledi.
Özellikle altını çizmek istediğimiz bir husus var. Ee, Anatolia Express olarak e, Kava Shipping'in Türkiye'ye gelişiyle ilgili son altı aydır çalışıyoruz.
Ve Kızıldeniz üzerinden e, İskenderun limanına direkt servis veren Kava Shipping özellikle ihracatta da Antep, Hatay, Osmaniye, Kahramanmaraş e, ve Hatay bölgesi için Kızıldeniz üzerinden kısa transit sürelerle hem Orta Doğu'ya hem Uzak Doğu'ya İskenderun limanımızı bağlamış bulunmaktadır. Bu çerçevede bu hattın tabii ki özelinde e, özellikle İskenderun limanına ilk uğrağı yapması bizler için kıymetli. Bu anlamda Limakport İskenderun yönetimine, Sayın Genel Müdürümüz Gündüz Bey'e de çok teşekkür ediyoruz. E, ayrıca şu anda Gündüz Bey kaptanımızın ilk uğrağı olmasından dolayı kendisine bir plaket takdimi olacak. Akabinde de e, önemli bölgemizin önemli ihracatçılarından Köksan yönetiminden Sakıp Beylere de Burhan Beyler bir plaket takdiminde bulunacaklar.
Uh, dear Master of Kawa Hong Kong, uh, congratulations for your maiden uh, call for our port.
Yes.
Thank you very much. Hope to see you again here.
Thank you. Thank you very much.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Hayırlı olsun. Teşekkür ediyorum.
Ben buradayız.
Böyle de bakalım.